Dedem kolay gelsin.
Sağ ol kızım, buyur gel.
Hayırdır, düğüne mi hazırlık yapıyorsun?
Böyle düğün gibi kıymetli zamanlarda giyiyorum bu ayakkabıları. Azıcık tozlanmış. Hem bir tozunu alayım, bir de boyayayım dedim kendimce.
İyi yapmışsın. Ama versen bana onları. Ver ver. Ben hallederim.
Kızım ben yapardım kendim. Niye zahmet ediyorsun sen?
Ya olur mu öyle şey dedem ya? Ben buradayken.
Sağ ol kızım.
Hem ben senden çapa isteyecektim.
Hayırdır kızım? Ne çapası?
Hani böyle eskiden kullandığımız bahçe çapaları yok mu? Ondan 2 tane olması lazım dedim.
Hayır olsun. Niye lazım oldu ki çapa?
Sefer istedi. Eskiden komşusundan almış ama sonra geri teslim edememiş. Üzerine yük kalmış. Şimdi 2 tane olsun da onu teslim edeyim diyor.
Var kızım. Bende öyle iki çapa var. Veririm size. Lakin Sefer hafızasını yitirmiş diyorlar. Doğru mu bu?
Doğru dedem. Ne beni ne bir başkasını hatırlamıyor Sefer. Sadece çocukluğuna dair bir şeyler var aklında ama hepsi o. Doktorlar normal diyor. Düzelecek diyor. Ama ya düzelmezse? Korkuyorum dedem.
İnsan kelimesinin ne anlama geldiğini biliyor musun kızım? İnsan kelimesi nisyandan türemiş. Nisyan demek, unutan demek. İnsan unutandır kızım. Bizim en kadim hakikatimizdir bu. İnsan olarak nereden geldiğimizi unuttuk. Allah'a verdiğimiz sözleri unuttuk. Kim olduğumuzu unuttuk. Bu yüzden değil midir oradan oraya savrulmamız? Sürekli bir arayışta olmamız.
Korkuyorum vallahi dedem. Korkuyorum.
Korkma kızım. İnsan beyni unutur ama kalbi unutmaz. Hele Sefer'in öyle bir kalbi var ki hafızası silinmesine rağmen hatırladığı tek şey vicdanı. Vakti zamanında ona teslim edilen iki çapa onun ne kalbinden ne ruhundan silinmemiş. Böyle bir adamın kalbi hiçbir şey unutmaz. Yalnız zamanını bekler. Sabırlı ol.
Sefer'in vicdanı önünü aydınlatacak. Yolunu bulacak.
İnşallah be dedem.